Büyük Türk milleti. Bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihi açısından ne yazık ki üzücü bir gün. Biz Türkler 4000 seneden bu yana devletli millet olan iki ulustan birisiyiz ve bugün böyle kadim bir devletin İçişleri Bakanlığı gibi en önemli mevkilerinden birisinde oturan bir zat bir televizyon konuşmasında benimle ilgili olarak şöyle söyledi. Adam yerine koymam ben bu adamı adam yerine ve insan yerine koymam. Bu hayvandan aşağı bir adamdır. Soros çocuğudur ve operasyon çocuğudur istihbarat elemanı olduğu çok açıktır haysiyetsiz adam. Bu cümleleri kuran kişi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan İçişleri Bakanlığı makamında böyle bir seviyenin oturmasını gerçekten ister mi bilmiyorum. Ama ben siyasi hayatı boyunca en sert eleştirileri yapmış olmakla beraber hakkında hiç hakaret davası açılmış bir siyasetçi değilim. Bundan sonra da bana hakaret edenlere hakaretle cevap vermeyeceğim. Buradan bütün zafer partililere de Soylu'nun bu soysuz açıklamasına hakaretle cevap vermelerini istemiyorum. Bu ağır hakarete sükunetle cevap Ancak burada Soylu'nun yapmış olduğu hakaret benim sadece şahsımla ilgili değil, çok daha ağır ve doğrudan Soros çocuğu, operasyon çocuğu diyerek ailevi bir boyutu kapsıyor. Ben yarın Zafer Partisi Genel Başkanı olmanın dışında Ümit Özdağ olarak tek başıma İçişleri Bakanlığı'nın önüne gideceğim. Tek başıma, silahsız. Süleyman Soylu'ya buradan sesleniyorum. Süleyman, zerre kadar erkeklik onurum varsa saat 11'de beni kapının önünde bekle senin peşime takmış olduğun ve Ankara'da birçok insanın peşine takmış olduğun operasyon çeteleri beni hiçbir zaman ürkütmedi. Seni yarın İçişleri Bakanlığı'nın önünde bulacağım oğlum. O zaman göreceğiz. Kim Soros'un çocuğu, kim operasyonun çocuğu. Saat 11'de erkeksen orada bekle.